Yeni videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Hepinize merhaba. Edgar'la oynamayacağım tabi. iki bin dört yüz kupayız. üç bin kupayı altı yüz kupa kaldı. Çok bir şey kalmadı bu arada. Ee, şunu seviye enderliğe göre ayarla. Ee, ne oynasak diye şu an düşünüyorum da. Kar mı oynasak ya?
I guess you plateaued.
Bunu oynayalım bence de.
My calculations are always correct.
Yükseltelim. Kostümü var mı? Yok kostümü.
Carl is my name. Geology is my game.
Şunları açalım hemen. Bir şey açık var mı? Bir yüz buradan. Güzel. Başımıza girelim.
Nation rocks the nation.
Oradaki yük, ortadaki yükler şaka mı?
This cannot
Abi hiç kimseye vermem. Hayır kardeşim. Allah, ooo, yedi tane büyük falan var. Mis mis.
winning by a landslide.
Abi. Mis. Mis bu arada mis.
Evolution, I must have passed you by.
Daha ilk dakikalardan sekiz yükümüz var ha. Bu uzağa gidiyor ha bak.
Truly groundbreaking.
Hayır ya. Brock ya buraya. Geçen video sen oynamıştın.
Geology rocks.
Kötü performans vermişti. Hayır. on iki tane yükümüz var hadi.
Is my work.
Bunun en son kalan El Primo muydu? El Primo ise o boku yedi. Çünkü o yakın. Burada olabilir. Evet, El Primo. Kaç vuruyor ki? El Primo bir tane kaç vuruyor bir tane. Oğlum tam atacağın sıra kaçıyor ya.
Winning by a landslide.
Gıcık. Ay göz. iki bin dört yüz vuruyor. Fazla vuruyor. Bayağı fazla vuruyor.
My calculations are all
Bayağı fazla vuruyor bu arada. Ama iki bin beş yüz o kadar da şey değil. Gidiş dönüş olduğu için beş bin vuruyor. beş bin bir şey değil mi fazla ha? beş bin az bir şey değil. Oradaki yükler hemen. Abi bütün yükler benimdir.
Ne oğlum gelsen öleceksin lan. Şuna bak. Canı kalmadı ha. Oğlum her yerde yük var. dokuz yük oldu. Şuna giden. Hızlanmışken. Oo, yine on iki yük olduk. Şurada biri var. Gel buraya. Oha. bin yedi yüz vuruyor. on dört yük oldum. Of, bence altı bin vurur artık.
Truly groundbreaking.
Şuna bak. Öğreneceğiz şimdi. Kaç vurduğuna bakacağız. Ee, oha. Çok vuruyor. iki bin altı yüz yani çok bir şey değil. İyi vuruyor ama bir şey değil mi? İyi vuruyormuş ha. Ben bilmiyordum. Carl biraz da kötü vuruyor ya. iki bin altı yüz bana on dört yüke göre cırt. Bu arada Bull karakterini alacağım. Bull. Bull karakterini bir oynayacağım. Çok iyi vurduğu için yani. Vallahi bu benim Carl karakteri yine gelesine kadar. Ben altı yüz oldu. Şunu Nita alabilir. Nita alır. Nita benim üstüme oynasa alır.
Calculating optimism level.
Alır. Lan ay vay atacağı zamanı. Alır aga, alabilir. Uf, canımız da olsun.
Geology rock.
Oh be. Burada biri yok galiba. Şurada bir hareketlenme gördüm. Nerede oğlum bu adam?
Winning by a landslide.
Gel buraya. Yani basitti yani.
Will you learn? I don't.
Karakteri güzel bu arada, ben bunu sevdim. Ya zaten oynuyordum da. Bal karakteri var. Bibi var. Hepsi yani çoğu yakıncı ya. Arkada olan var da. Çoğu yakın insanlar.
I don't love this.
Hayır ya, alırdım ya. Cidden cidden alırdım da biraz Supercell uzun ediyor. Arkadaşlar şuraya kadar izleyen abi yoruma.
Cover the mystery of history.
Tamam. Oh mis gibi.
Truly groundbreaking.
Pen buraya gel, pen pen.
No, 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 no.
Çok güzel. Bir ile kaldık hesaplaşma olarak da. Şurada.
I don't love this.
Oo, ölüyormuşuz. Arkadaşlar yedinci maça geçelim. altı mı? altı galiba aynen. yedi değil altı. Orada çok yük yok ya. Oğlum yine herkes yakıncı ya. Çoğu yakıncı. Ha yok ya, yok. Yok yakıncı yok.
Activity.
Aa, bütün yükler Allah benim oldu. Aa, ben bir alayım da. Son turlarda bela oluyor başlar.
I don't love this.
Bunda oh mis. Bol alabilir bizi.
I don't love this.
Çok güzel.
My calculations are always correct.
dokuz yük.
<laughs> Winning by a landslide.
E nerede bu adamlar? Adam nerede?
Geology rocks.
Yok galiba.
Truly groundbreaking.
Çok güzel. Çok güzel de. Bu maçta iyi geçti. Arkadaşlar kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Videoyu tamamını izleyenler yoruma bir şeyler yazsın. Çünkü anlayayım. Yani like atabilirsiniz, o şey yani anlarım da beğendiğiniz için. Yani yorum yazarsınız yani anlarım.
Evolution, it must have passed you by. Calculating awesomeness.
Şöyle. Hemen tara. Hemen iki, üç kişi var ya mis gibi öldü. Max şöyle on bir. Oo. Nerede, şurada mı? Alttaymış. Gel buraya pen, gel buraya pen. Çok güzel. Bir maç daha atalım. Kaç, kaç altmış sekiz kupamız falan olmuş. Güzel. Oo, ortada bayağı yük var. iki, dört, altı, yedi. Ortada yedi tane yük var bu arada. Ortada bayağı yük var. Or ortadaki yük alacağım. Ama ortadaki bütün yükler benim. Allah benimdir oğlum. Ay abi ya, hayır ya. Evet, şu kupa kasmışız. Bir yüz kupa falan kasar mıyız bilmiyorum. Bu iki üç maç almamız lazım. iki maç alırsak olur.
I'm detecting seismic activity.
Buradakileri hemen.
Not be.
Hayır abi, nasıl görebiliyorsun ya? Arkadaşlar video buraya kadar olsun. yetmiş kupa kastık. Oha gizemli. Yani arkadaşlar hiçbir şey yok. Şunu alalım, şunu alalım. Başka şu da varmış. Başka bir şey. Bu karakterinde az bir şey kalmış zaten, görüşürüz Allah. Buraya kadar zaten hiç kimse o. Zaten buraya kadar hiç kimse şey etmediğine göre konuşmam da mantıksız. Hadi tamam.